Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Analizlerime Trend FX sponsorluğunda devam ediyorum. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın ve döviz işlemlerinde kaldıraçlı alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Pazartesi haftanın ilk işlem gününden başlayalım arkadaşlar. Geçtiğimiz cuma günü dolar TL paritesi tüm zamanların en yüksek seviyesini görmüş durumda. 8.62 seviyesini test etti. Günlerde zaten söylemiştik arkadaşlar, dolar sert yükselecek, alıcılar bu sefer daha güçlü gelecek diye. Nitekim de öyle oldu zaten ki grafik üzerinde de açıkça net bir şekilde yükselen trend güçlü şekilde ilerliyordu zaten. Öbür yandan küresel piyasalarda yankı uyandıran ABD Başkanı Joe Biden'ın 6 trilyon dolarlık bütçe teklifi de arkadaşlar dolar TL fiyatlamaları üzerinde etkili olduğunu söyleyebiliriz. Perşembe günü haberin gelmesinin ardından, yani bu haberin gelmesinin ardından 8.54'e kadar yükselmişti dolar kuru. Cuma günü de zaten 8.62 seviyesini görerek tüm zamanların zirvesine ulaşmış durumda. Türk lirası dolar karşısında Güney Afrika randı ile birlikte negatif ayrışan para birimlerinin başında geldi. Özellikle kur tarafındaki bu ani artışla beraber hem kurumsal yatırımcı hem de arkadaşlar küçük yatırımcı tekrar dolara hücum etmeye başladı diyebiliriz. ABD dolar endeksi 90 bin seviyesinde yerlerde sürünüyor adeta. Türk lirasının bu kadar değer kaybetmesi gerçekten imkansızı başarmak gibi bir şey. Baktığımız zaman diğer yandan olumsuz ve kötü gidişattan özellikle etkilenen bir Türkiye 5 yıllık CDS risk primi görüyoruz. İnanılmaz yüksek seviyelerde borçlanma maliyetimiz her geçen gün artıyor. CDS bir gün düşüyor, ertesi gün tekrar yükseliyor arkadaşlar. Genel gidişata bakmak için sadece CDS risk puanına baksak bile arkadaşlar ülkenin durumunu anlayabiliriz. Yani tüm bunlar olurken Merkez Bankası ne yapıyor arkadaşlar? Merkez Bankası Başkanı ise sıkı para politikası oynaklıklara karşı tampon işlevi görecektir dedim. Yani tampon işlevini gerçekten ekranda da gördüğünüz gibi 8.62 seviyesine çıkmasıyla çok iyi gördüğünü anlıyoruz. Yani bu yüzden de tarihi rekorlar geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Yani Merkez Bankası'nın bu tarz açıklamaları gerçekten piyasaları Rahatlattırmıyor ve inandırıcı gelmiyor arkadaşlar. O yüzden kurdaki yükseliş Merkez Bankası'nın açıklamalarıyla tamamen ters düşüyor diyebiliriz. Zaten aynı zamanda yine Merkez Bankası'nda arkadaşlar kritik yerlerdeki isimlerin yerleri değiştirildi. Yeni atamalar yapıldı. Zaten prestijimiz koltuk değişiminden dolayı biraz zarar görmüştü. Şimdi tekrar daha fazla zarar görmeye devam ediyor diyebiliriz. Grafik üzerinde incelemek gerekirse arkadaşlar dolar kurunu 8.62 seviyesine kadar çıkan bir dolar kuru gördük. 8.50'nin üzerinde fiyatlanıyor şu an. Zaten burada artık bu denemede alıcıların daha güçlü olacağını söylemiştik. Hareketli ortalamamızın üzerinde devam ediyor. Yükselen trend gerçekten güçlü bir şekilde yukarıya devam ediyor. 8.50 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece, yani şu seviye üzerinde olduğumuz sürece yukarıdaki ilk hedefimiz 8.80 seviyesi diyebiliriz. Alım için arkadaşlar uygun seviyeler mi? 8.56'da şu an işlem görüyor. Alım için gerçekten güzel seviyeler. Stop loss için 8.50 seviyesinin aşağısına stop loss'unuzu, hatta hareketli ortalamanın aşağısına, burada görmüş olduğunuz hareketli ortalamanın aşağısına, yani 22 günlük hareketli ortalamanın aşağısına stop loss'unuzu yerleştirebilirsiniz. Ama genel sistemimize bakmak gerekirse hem iç politika hem dış politikadaki haberleri esas alırsak arkadaşlar, gelişmelere göz ardı etmezsek dolar kurunun daha da yukarıya çıkma potansiyeli yüksek. Yani yeni bandımız arkadaşlar 8.50 ile 9 seviyesi olacaktır. Fakat yukarıda ilk hedefimiz 8.80-8.50 seviyesinin üzerinde birkaç gün özellikle kalıcı kapanışlar dolar kurundaki ciddi yükselişlere tekrar sebebiyet verecektir. Bugünün arkadaşlar önemli gelişmelerinden biri de Cumhurbaşkanlığı kabinesi olacaktır. Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanacak kabine Covid-19 ile mücadele başta olmak üzere arkadaşlar yurt içi ve yurt dışındaki gelişmelerle ilgili ülke gündemindeki önemli yer tutan konuların görüşülmesi bekleniyor. Piyasalar bugün dediğim gibi Türkiye tarafından açıklanacak olan aynı zamanda büyüme verisine de odaklanmış durumda arkadaşlar. Birçok dünya ülkesi biliyorsunuz daralmaya gitti, küçülmeye gitti. Biz bakalım ne kadar büyüyeceğiz, bunu göreceğiz. Kur üzerinde etkili olacaktır arkadaşlar bu veri. Aşağı yukarı genel olarak %6.4 civarında bir büyüme bekleniyor piyasalardan. Onun dışında Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı verilere göre ekonomik güven endeksi Mayıs'ta 92,6 oldu. Böylelikle endekste 2020 Ağustos ayından bu yana en düşük seviye kaydedildi diyebiliriz arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde S&P'nin bir kredi notu güncellemesi vardı arkadaşlar. S&P'de kredi notu ve görünümüne ilişkin Türkiye'nin güncelleme yapmadı arkadaşlar. Bir sonraki değerlendirme tarihi ise 22 Ekim olarak yer alıyor. Bu hafta yine Türkiye'de arkadaşlar dediğim gibi bugün büyüme verisi, ihracat ve enflasyon rakamları, işsizlik rakamları bunlar açıklanacak. Gerçekten önemli rakamlar. Mutlaka takip etmekte fayda var. Dediğim gibi Büyüme verisinden sonra eğer güzel bir büyüme verisi gelirse 8.50 seviyesinin aşağısında fiyatlarsa biraz geri çekilme yaratır. Fakat tekrar yönümüzün yukarı olduğunu unutmamakta fayda var arkadaşlar. Alımların daha da gelip 8.80 seviyesinin ilk hedef olacağı burada paylaşmak istiyorum sizlerle. Onun dışında biraz da altın tarafına bakalım arkadaşlar. Şimdi ons altın tarafına bakarsak altın ard arda haftalık 3. artışını yaşasa da arkadaşlar Cuma günü düşüş yaşadı. 1881 dolar seviyesini test etti altın. Sonrasında tekrar 1900 dolar üstüne çıkarak yatırımcıların umutlarını tekrar yeşertti diyebiliriz. 1900 seviyesi, özellikle de 1920 dolar seviyesi üzerine geçerse altın yılın bu şekilde, yani 2021 yılı için en azından arkadaşlar pozitif bölgeye tekrar girmiş olacak. Geçtiğimiz hafta altın için önemli bir haftaydı biliyorsunuz. Fed ultra düşük faiz oranlarını ve destekleyici para politikasını sürdürmeye kararlı göründüğünden ons altını yukarıya yönlü desteklemişti. Özellikle Fed yetkililerden gelen Clarida'dan açıklamalar gelmişti. Bunlar da tabii diğer faktörler arasında yer aldı ons altını. Ama genel olarak arkadaşlar ons altında ana fikir ABD faiz oranlarında herhangi bir artışın hala çok uzakta olduğunu, düşük faizli ortam henüz bir süre daha kalmaya hazır ve bu da getirisi olmayan, yani bu şekilde altını destekliyor arkadaşlar bu haberlerde. Yani ABD tarafında özellikle biliyorsunuz geçen ay tüketici ve üretici fiyatları arttı. Birçok malın fiyatı arttı. İşte ABD tarafındaki bireylerin talebi de oldukça artmıştı. Fakat buna rağmen Fed enflasyondaki artışın geçici olduğunda hemfikirdi. Bu yüzden de faizlerin artırılmasına gerek olmadığını düşünüyorlar arkadaşlar. Bu da tabii ki de dediğim gibi ons altın destekliyor. Bugün altın fiyatlarını etkileyebilecek herhangi bir makroekonomik veri yok. Zaten ABD piyasaları da kapalı arkadaşlar. Anma günü tatili nedeniyle kapalı olacak. Bu hafta ABD tarafında özellikle Cuma günü açıklanacak olan tarım dışı istihdam verisi yer alacak arkadaşlar. Altın üzerinde etkili olacak. Yine ABD tarafında açıklanacak olan veriler arkadaşlar, yani bu haftaki önemli veriler dolar endeksi ve ABD 10 yıllık tahvil faizlerini önemli bir şekilde etkileyecek. Mutlaka takip etmekte fayda var arkadaşlar. Özellikle grafik üzerinde incelemek gerekirse yükselen trendimiz görüyorsunuz uzun bir zamandır özellikle 1800 seviyesini geçmesinden sonra kalıcı bir şekilde devam ettiğini görüyoruz. 1900 seviyesi psikolojik bir direnç olduğu için arada arkadaşlar aşağı doğru, yani 1874 seviyelerine kadar geri çekilme oluyor. En son 1881 seviyesine kadar geri çekilmişti burada dün Cuma günü. 1900 seviyesi üzerinde kaldığımız sürece arkadaşlar özellikle birkaç günlük burada kaldıktan sonra tekrar yukarıda 1950-1965 seviyelerini test edecektir. Genel olarak baktığımız zaman ons altında yükseliş trendi devam ediyor. Özellikle bu seviyelerde 1900 seviyesinin üzerindeki alımlarda mutlaka 1950-1965 seviyelerini beklemekte fayda var.
Neden beklemekte fayda var? Dediğim gibi arkadaşlar hem Fed'den gelen açıklamalar hem makroekonomik veriler altını ciddi oranda desteklemeye devam edecek. Bu hafta ABD'deki işsizlik rakamları altın için önemli olacak. Takip etmekte fayda var arkadaşlar. Onun dışında ABD Başkanı Joe Biden biliyorsunuz 2022 mali yılına yönelik 6 trilyon dolarlık kapsamlı bütçe teklifinde bulundu arkadaşlar. Yani bu paralar yani basılıyor ama emin olun bu şekilde enflasyon oluşturmayacak diyorlar. Fakat enflasyon oluşturacak arkadaşlar. O yüzden ons altının yönü ileriye doğru, yukarıya doğru gitmeye devam edecektir. Dediğim gibi aşağıda 1900 dolar aşağısına geri çekilmelerde ufak ufak 1874 seviyesini test edebilir. Ama genel olarak baktığımız zaman yön yukarı, özellikle 1874 seviyesi mutlaka stop loss seviyesini devreye sokmanız gereken yön olarak düşünebilirsiniz. Biraz da gram altına bakalım arkadaşlar. Şimdi dolar kurunun biliyorsunuz 8.61 seviyesini aştı, rekor tazeledi. Gram fiyatı da 525 TL'ye çıktı arkadaşlar. Kasım ayında rekor sonrası en yüksek seviyeyi gördü diyebiliriz gram altın. Yani yurt içindeki Türk lirasının küresel fiyatlanmalardan bu negatif ayrışmış durumda. Dolar endeksi düşmesine rağmen Türk lirası değer kazanması gerekirken tam tersi Afrika randı ile beraber değer kaybedip negatif ayrışıyor. Buna bağlı olarak da arkadaşlar kurdaki yükseliş altın fiyatlarını da son 6 ayın en yüksek seviyesinin görülmesine neden oldu diyebiliriz arkadaşlar. Kurdaki tansiyonun yüksek kalmasına ek olarak da zaten ons altın fiyatının da 1900 dolar üzerine çıkması ile yeni zirve seviyeler görülecektir arkadaşlar. Tarihi zirve biliyorsunuz 539-540 seviyesi. Bu seviyeler tekrar gelecek. Grafik üzerinde incelemek gerekirse uzun zamandır 500 seviyesinin üzerinden arkadaşlar alın diyoruz yani. Burada çok iyi gerçekten 524-525 seviyesine kadar çıktı. Şimdiki hedefim 519-520 hedefimiz vardı. 500 seviyesinden sonra zaten direkt olarak bu şekilde geldi. Şu an arkadaşlar 524 seviyesinde fiyatlamaya devam ediyor. Buradan alımlar gerçekten yine güzel seviyeler. Yani altın bu seviyelerden de alınır. Çünkü bu saatten sonra kesinlikle 540 seviyesini görmeden bırakmayacaktır arkadaşlar. Çünkü dolar kurundaki yükseliş devam edecektir. Belki bu hafta biraz geri çekilmeler olabilir gram altında dolar TL kurundan istifade. Çünkü gelen ekonomik veriler, Türkiye tarafından gelen ekonomik veriler kurda biraz tansiyon düşmesini sağlar. Fakat genel olarak baktığımız zaman gram altın arkadaşlar ilk hedefimiz yukarıda 540 seviyesi gelecektir. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Almak isteyen arkadaşlar 518 seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışları değerlendirebilirler. Yani 523, 521 bu seviyeler güzel seviyeler arkadaşlar.
Stop loss için de zaten acele etmenize gerek yok. 500 TL seviyesine kadar geri çekilme olabilir ama burası bile artık çok zor. Çünkü ons altının çok ciddi bir düşüşe ihtiyacı var. Aynı zamanda ons altın düşse bile yani 1800 aşağısı gerçekten zor ons altında da. Türk lirası değer kazanacağını, yani Türk lirasının değer kaybetmesi durum varken ons altın düşse bile altın fiyatları 500 seviyesinin aşağısına gitmesi çok zor bu saatten sonra. O yüzden alımların gelmesi daha önemli olacak. Yani gram altın değer kazanması daha ön planda arkadaşlar. O yüzden alımlarınızı iyi kurgulamanızda fayda var. Yani yeni rekorlar 540 seviyesi kısa bir zamanda sonra gelmesi mümkün arkadaşlar. O yüzden gram altınlarınızı mutlaka sahip çıkın. Satmayın, çevrenizdekilere de sattırmayın arkadaşlar gram altınlarınızı. Biraz da gümüşe bakalım. Gümüşün dolar grafiğine bakalım arkadaşlar. Önce biliyorsunuz 27-28 dolar şurada güzel bir destek direnç oluşturmuş durumdaydı. Burayı birkaç kere denemesine rağmen 28 dolar denemesine rağmen fakat bir türlü burada kalıcı kapanışta güçlü bir kırış gerçekleştirmedi arkadaşlar. O yüzden burada şu an yatay seyretmeye devam ediyor gümüş grafiği. Fakat TL grafiğine baktığımız zaman da yükselmeye devam ediyor. Neden? Çünkü dolar kuru da yükseliyor aynı zamanda. 7.75 seviyesine kadar burada yükselmiş olduğunu gördük. 7.68 seviyesini yukarıda direnç olarak hesaplamıştık. Burayı kırdı fakat burada kalıcı olup olmayacağına gün içerisindeki kapanışlara bakmak gerekecek. Eğer 7.70 seviyesinin üzerinde, 7.68 seviyesinin üzerinde kalıcı kapanışlar gelirse yukarıda tekrar seviyemiz 8 seviyesine kadar çıkma potansiyeli yüksek. Özellikle 27 dolar 28 dolar seviyesini kırması durumunda gümüşün dolar grafiği 30 dolar seviyesinden dolayı bu sefer 8 seviyesinde yükselebilir ama tekrar nakitte bekleyenler, özellikle gümüş için nakitte bekleyenler arkadaşlar burada en azından kalıcı kapanış yapıp yapmadığına bakaraktan alım yapılabilir. Gümüşte kesinlikle iki kademe alış yapıyorsunuz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Yani örneğin birinci kademenizi 7.70 7.68 üzerinde kalıcı kapanışlarda, ikinci kademe alışlarınız arkadaşlar 7.33 hatta 7.20 seviyelerinde bu seviyelerden alış yapmanız daha mantıklı olacaktır. Fakat genel görüntü gümüşte de arkadaşlar yukarı yönlü hareketin devam edeceği. Biraz da BTC'ye bakalım. Şimdi BTC tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar sert yükselişler devam ediyor. Burada 32.000 dolar seviyesini zaten geçtiğimiz günlerde görmüştüm. Şimdi kanalımız yani 34.000 seviyesinden dip yapmış durumda. Yani birkaç kere burada 33.000 seviyesini, 34.000 seviyesini test etti. Fakat fiyatlar aşağı doğru şu an bir geri çekilme, yani 29.000 dolar seviyesine doğru yol almadı. Şu seviye arkadaşlar 34.000, yani şu seviye Bitcoin'in daha fazla aşağı düşüp düşmeyeceğini belirleyecek nokta olarak gözümüze çarpıyor. Dediğim gibi 3 gündür bu seviyeyi deniyor fakat aşağıya doğru kıramıyor. Eğer bu seviyeden destek almış olursa, alacak olursa 41.000 dolar seviyesini görme potansiyeli yüksek. Fakat Piyasalar beklenti dahilinde arkadaşlar. Bu seviyenin geçilmesi de söz konusu olarak kayıtlara geçiyor. Yani keskin bir düşüş var arkadaşlar. Bir de geçmiş grafiklere baktığımız zamanlar, özellikle 2011'den bu yana baktığımız zamanlar tam bu seviyeler, yani 34.000 dolar seviyesi arkadaşlar, dip yaptığı seviyeler. Yani buradan yükselişini yukarıya doğru alarak tekrar 60.000 seviyelerine doğru uzama potansiyeli de olduğu görünüyor. Dediğim gibi şu an alışın çok da iyi bir yerde değil. Yükseliş düşen trend devam ediyor. Alımlar için mutlaka 40.000 dolar seviyesinin özellikle üzerine çıkması gerekiyor. Burada tekrar yatırımcı alışlarla daha güçlü olacaktır arkadaşlar. Bitcoin şu seviyeden alınır mı? Hayır arkadaşlar, bu seviyeden kesinlikle alım önermiyorum kesinlikle Bitcoin'de. Çünkü düşen trend daha da aşağı düşme potansiyeli devam ediyor. Şu an yukarı çıkması için herhangi bir gelişme yaşanmıyor. Tam tersi birçok kurumsal firmaların açıklamaları Bitcoin'in tam tersi aleyhi yönde devam ediyor arkadaşlar. O yüzden burada önemli olan 40.000 41.000 dolar seviyesinin üzerine kalıcı kapanış gelmediği sürece Bitcoin'in yönü aşağı yönlü devam ediyor arkadaşlar. 34.000 dediğim gibi burada kader çizgisi olabilir. Eğer düşüşler devam ederse 29.000 28.000 aşağılara doğru 20.000 dolar seviyesine kadar düşme potansiyeli bulunuyor. O yüzden bu şekilde birkaç gün daha buraları test etmesini bekliyorum arkadaşlar. Analizlerimi bu şekilde bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim. Hoşça